Herkese merhaba arkadaşlar. Saime ve Kızı Mutfakta kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hamburger yapacağız. Hamburger ekmeğini yapacağız. Bizim için önemli olan hamburger köftesi mi, ekmeği mi? Bunu düşündüm ve ekmeğinin daha önemli olduğunu, ekmeği ne kadar lezzetli olursa hamburgerinin de o kadar lezzetli olacağını düşündük. O sebepten biraz araştırma yaptım. Nasıl yapabilirim? En iyisi nasıl olur? Bu şekilde araştırmalarımı yaptım ve sizlere güzel bir tarif çıkaracağız. Şimdi ilk önce yapmamız gereken şöyle 50 milim suyumu bir kaba aldım. Ilık suyum olacak. Suyumun içerisine bir de şöyle bardağın 4'te 3'ü kadar sıcak sütüm var. Onu ekleyeceğim. Sıcak olmaları gerekiyor. Daha sonra üzerlerine bir paket Insta maya ekleyeceğiz. Insta mayamızı da sütümüzün içerisine koyalım ki mayalansın birazcık. İçerisine de 3 çorba kaşığı kadar şekerimizi ilave edeceğim. Bu işlemler bittikten sonra unumu eledim. 5 su bardağı kadar unumuz var. Önce unumuzu şöyle karıştırma kabımıza almak istiyorum. Daha sonra içerisine bir tatlı kaşığı silmeden biraz daha fazla, yani tepeleme olacak şekilde tuzumuzu ilave edeceğiz. Şöyle bir un ve tuzun birbirine karışmasını istiyorum. Bu sırada da mayamız mayalanmaya başladı. Şekerimiz eriyor. Biraz mayamızın mayalanmasını bekleyeceğiz. Mayamız eridi. Şekeri de eritti hatta sıcaklığıyla. Şimdi bu hazırladığımız karışımı unumuza ilave etmek istiyorum. Yavaş yavaş yoğura yoğura ilave edeceğim. Şimdi hamurumuzun içine 2 tane yumurta kullanacağız. Yumurtanın daha rahat bir şekilde açılması için bir miktar su ilave etmek istiyorum. Şöyle çeyrek bardak kadar. Şöyle biraz çırptıktan sonra hamurumuza ilave edeceğiz. Fakat hepsini dökmeyeceğim. Şöyle hamurlarımızın üzerine köfte hamburger haline getirdiğimizde sürmek için bir miktar yumurtadan bırakmak istiyorum. Şimdi bu karışımı da dökeceğiz. Bakın bir miktar bıraktım. Hamurumuzu yoğurmaya devam ediyoruz. Artık bu esnada tereyağımızı ilave edebiliriz. Margarin de kullanabilirsiniz. Tereyağımızı bu şekilde hamurumuza koyacağız. Elimizde yoğurarak erite erite koyacağız. Hamurun toparlanmasını sağlayacak. Ayrıca de eritip de koyabilirsiniz ama o un miktarını etkileyecektir. Yani un koymak zorunda kalabilirsiniz. Bu ölçülerde olması için yoğurarak ilave etmek istiyorum. Şöyle.
Tereyağını ilk koyduğumda korkmayın, hamurunuz böyle parçalanıyor gibi olacak ama o yağı emdikçe aynen bu şekilde toparlanmaya başlayacak. İyice yoğuruyoruz hamurumuzu. O yüzden tereyağı çok önemli bu konuda. İyice yedirmeniz gerekiyor. 2 yemek kaşığı kadar kullandım. Daha fazla koymama gerek yok. Yeterli çünkü. Artık yoğurma işleminin yeterli olduğunu düşünüyorum. Bakın yumuşak ama ele yapışmayan bir hamur elde ettik. Şöyle şekil verip kabımın içerisine bırakacağım. Daha sonra 1 saat hamurumuzu mayalanmaya bırakacağız. Üzerini nemli bir bezle örteceğim. 1 saat mayalanmasını bekleyeceğiz. Evet, artık hamurumuz şöyle gördüğünüz gibi kabardı. Çok fazla zedelemeden şöyle hamurumu tezgaha alacağım. Kendi zaten gördüğünüz gibi düşüyor. Hatta şöyle tabanını sıyırmak için yumuşak ve güzel bir hamur oldu. Şöyle fazla söndürmeden hamurumuzu uzatacağım. Hamurumuzu eşit parçalara bölmeye çalışacağım. Biraz böyle orta büyüklükte hamburger ekmeği olsun istiyorum. O yüzden zaten tepside de tepsi mayasına vereceğimiz için güzel bir şekilde çıkacaktır. Bunu da şöyle fazla tekrar bastırmadan derin bir fırın tepsisine pişirme kağıdı serdim. İçerilerini koyacağım ve tekrar bir saat daha mayalamaya bırakacağız. Şöyle. Bütün hamurlarımızı bu şekilde tepsiye koydum. Üzerlerine daha önceden hamuru yoğururken hazırladığımız yumurtadan sürmek istiyorum. Sadece kızartma açısından süreceğim. Öyle her yerine gelmek zorunda değil. Şöyle hafif üzerlerine Güzel kızarmaları için sürüyoruz. Son olarak üzerlerine yani yarısına kadar susam koyacağım. Susam sevmiyorsanız koymayabilirsiniz. Şöyle ben susam koymak istiyorum biraz. Evet, tepsiye koyduğumuz hamurları 1 saat dinlenmeye bırakacağız. Üstünü başka bir tepsiyle örteceğim. Eğer daha çok kabarırlarsa hani bir yere değmeden sönmelerini istemiyorum. Güzel bir şekilde kabarmış olmalarını istiyorum. 1 saat sonra görüşürüz. Evet, tepsi mayamız da tamam. Şimdi fırınımı fansız alt üst dereceye açıyorum. 200 dereceye ısıttım. İlk 10 dakika 200 derecede pişireceğiz. Daha sonra derecesini 170'e düşürüp 7-8 dakika daha pişireceğiz. Böyle yavaş yavaş içinden beri iyice pişmesini istiyoruz çünkü. O yüzden bu şekilde yapıyoruz. Artık fırına girebilir. 10 dakika oldu. Şimdi dereceyi 170'e düşürüyoruz. Evet, hamburger ekmeklerimiz pişti. Tepsiden almamız gerekiyor. Altları da terlemesin diye şöyle telinin üstüne koyacağım. Hamburger ekmeklerimizin iyice soğumasını bekleyeceğiz. Soğusunlar ki iyice keselim. Eğer şu an kesersek çünkü hamur olurlar. O yüzden iyice soğumasını bekliyoruz. Şimdi hamburger ekmeğimizi bakın yumuşacık. Çok lezzetli oldu. Soğudu biraz. Kesip de artık içlerine köftemi koymak istiyorum. Güzelce kestim. İçi de pişmiş. Yumuşacık bir hamburger ekmeği. Şimdi hızlıca hamburgerimizin köftesini hazırlamak istiyorum. Çünkü köftemizi de şöyle bir yarım saat dinlendirmek istiyorum. Daha lezzetli olması açısından. Kıymamız var. 500 gram dana döş kıymamız var. İçerisine kendi sevdiğim baharatları eklemek istiyorum. Şöyle bir miktar, bir çay kaşığı kadar diyelim kırmızı toz biber koyacağım. Daha sonra bir yemek kaşığı kadar pekmez ilave etmek istiyorum. Lezzetli olması açısından. Daha sonra şöyle bir yemek kaşığı sirkem var. Üzüm sirkesi olacak. Eğer beyaz üzüm sirkeniz varsa daha iyi olur. Kokusundan rahatsız olanlar açısından. Daha sonra 2 yemek kaşığı kadar galeta unum var. Eğer galeta unu koymak istemezseniz, elinizde yoksa bayatlamış ekmek kırıntılarını da robottan geçirip ilave edebilirsiniz. Ve bir tatlı kaşığı kadar karabiber ve tuzumuz var. Kırmızı toz biber ilave etmiştik. Şöyle içerisinde bir silme, böyle fiske deniyor hatta. Kekik de ilave ettim. Yani sevdiğiniz bir baharatları da veya sizin sevdiğiniz bir köfteyi de yapabilirsiniz. Şöyle daha sonra da bir tane yumurtamız var. Bütün bu malzemeleri açıklama kısmında detaylıca bulabileceksiniz. Şöyle bir diş sarımsağımı şöyle ezme tahtasında Bir güzelce ezdim. Köftemizin içerisine koymak istiyorum ve fazla ezmeden, yani fazla hamur gibi yoğurmadan köftemizi bütün malzemeleri birbirine geçecek şekilde karıştıracağız. Sadece bütün malzemelerin birbirine karışmasını sağlayacak şekilde ezmemiz yeterli olacak. İçerisine son olarak 2 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ilave edeceğim en son. Şöyle birazcık sıvı yağ gezdireceğim. Köftemiz hazır. Yarım saat dinlenmeye bırakmak istiyorum. Aceleniz varsa dinlendirmeden de yapabilirsiniz ama dinlendirme şansınız varsa daha lezzetli olacak. O yüzden yarım saat dinlendirelim. Arkadaşlar şimdi köftemi dolaptan çıkardım. Şöyle normal köfte büyüklüğünden biraz daha büyük yapmamız gerekiyor. Ekmek boyunda olması gerekiyor hamburger köftelerimizin. Tavamı aldım. Yanmaz yapışmaz bir tava. Eğer elinizde döküm tava varsa daha iyi olur. Gerçekten eti mühürleme konusunda döküm tavalar daha kullanışlı oluyor. Ben de bu tava vardı. Bu tavayı kullanacağım. Tavamı biraz kızdığında artık etimi pişirmek için içerisine koyabilirim. Tavam kızdı. Artık köftemi koyup pişirmeye bırakabilirim. Şimdi köftemizi şöyle bir kontrol ediyorum. Evet, pişmiş. Şimdi buraya bu köftemizin getirdiği yağdan faydalanması açısından şöyle ekmeğimizin alt kısmını koymak istiyorum. Daha sonra köftemizin üzerine burger peyniri koyacağız. İsterseniz siz kaşar peyniri de koyabilirsiniz. Şöyle. Ve birkaç tane soğanın da köftenin suyundan yararlanmasını istiyorum. Evet, artık köftemiz pişti. Şöyle dikkatli bir şekilde.
Koyuyoruz. Şimdi köftemizin üzerine kızarttığımız soğanları da koyalım. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Hafif kızardılar. Çok güzel oldu. Üzerine koyuyoruz. Daha sonra ayrı bir taraftan domates kestim. Domatesi yuvarlak bir şekilde kestim. Üzerine domates koyacağım. Domates de çok yakışıyor gerçekten hamburgere. Domatesimizi de koyduk. Şimdi ekmeğin üst kısmına ketçap sürdüm. Eğer dilerseniz ranch sos veya hardal sos veya sarımsaklı mayonez de sürebilirsiniz. Ben ketçabı tercih ettim. Üzerine turşu koyduk ve kapağını da kapattık hamburgerimizin. Biraz bastırıyoruz hepsi otursun diye. Gerçekten çok güzel oldu. İkiye böldüm hamburgerlerimizi, içini de görelim diye. Gerçekten çok lezzetli görünüyor. Ekmeği de yumuşacık oldu bakın. Kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Harika bir lezzet. Şimdi hamburgerimizi ikiye böldüğüm kısımları da biraz tavada kızartmak istiyorum. O yüzden tekrar tavam sıcakken hamburger ekmeklerimizi içerisine koyduk. İyice kızarmasını istiyorum içindeki etinde. Aslında pişti ama şöyle görüntü açısından bakın. Daha lezzetli görünüyor. Artık hamburgerimizin tadına bakabiliriz. Şöyle bir ısırık aldım. Gerçekten tek kelimeyle mükemmel. Evet, artık hamburgerimiz hazır. Kendimiz yaptık. Her bir noktası gerçekten lezzetli oldu. Yanına da patates kızarttık. Hamburgerlerin vazgeçilmez ikilisi. Evet efendim, afiyet bal olsun. Evet, tekrardan afiyet bal olsun. İnşallah beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Başka güzel ve nefis tariflerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın, kendinize iyi bakın.